yüz kırk bini hastaneye yatmış. Benim raporum değil, C D C'nin raporu.
可一怕，出门请把口罩戴，归家应把外衣摘。
Koronavirüs tespit edildi.
Cami ve mescitlerde cemaatle namaza ara verilmesi gerekli hale gelmiştir.
Şimdi biz çalışmalarımıza on üç Ocak'tan beri başladık.
Hanımefendi nereye gidiyor? Açıklar mısınız?
Ya şunu videoyu çeker misiniz?
Kimseyi alamazsınız. Tabii gidin. Gidin kaçırın. Evet, kaçırın.
Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki son zamanlarda dünyayı koronavirüsü etkisi altına aldı. Polonya'da o virüsten etkilenen ülkelerden bir tanesi. E, Pol- önce Polonya'daki durumdan bahsedeyim biraz. Şu anda Polonya'da resmi olarak iki yüz elli kişi var e, açıklanan koronavirüsünden etkilenen. E, ilk defa bugün bir kişinin iyileştiğini ilan ettiler. Onun dışında beş kişi de maalesef koronavirüsü sebebiyle hayatını kaybetti. Şimdi Polonya'da böyle e, bir karantina olayı yok. Yani bütün ülke karantina altına alınmadı. Ama bugün benim karantinamın ilk günü. Ben resmi olarak karantinadayım. Eğer evi terk edersem yirmi beş Mart'a kadar e, ya para cezası ya da hapis cezasıyla karşı karşıya kalacağım. Önce nasıl buralara kadar geldi ondan bahsedeyim. Ben şimdi geçen hafta Cuma günü, ya biz aslında geçen haftanın tamamında böyle bir hazırlığa girmiştik. Her an her şey olabilir, biz evden çalışmaya başlayabiliriz diye. Çünkü Perşembe günü bir toplantı yaptık ve Perşembe günü bize neler yap- yapmamız gerektiğinden bahsedildi. Ev bize laptop vereceğinden ve e, böyle işte sizi salı günü arayacağız mesela, işe gelmiyorsunuz bugün, artık evden çalışıyoruz e, diye bir haber alabilirsiniz denmişti. Biz de onun böyle testini yapıyorduk. Neyse Cuma günü işe gittim ben sabahleyin. İşe gittiğimde böyle saat yedi buçuk sekiz civarı şey dediler, binayı boşaltıyoruz. Tabii önce kimse ne olduğunu anlamadı. Herkes epey bir endişeliydi. Ben de öyleydim. Çünkü gerçekten bir virüsten aşırı korkuyorum. Yani doğal olarak. O yüzden böyle bir şey olduğu zaman işte binayı boşaltıyoruz dedikleri zaman bayağı bir korkmuştum. Neyse biz binayı boşalttık. Hemen apar topar çıktık. Sonra e, haber geldi. Şeyde çalıştığım şirkette, benim direkt ofisimde değil ama bizim binamızda e, koronavirüsü pozitif çıkan bir kişi varmış. Dolayısıyla bu sebepten dolayı bizi evlere yolladılar. Ve dediler ki hani o zamana kadar şöyle, hani yani bugüne kadar daha doğrusu şöyle bir şey yoktu. Resmi olarak karantinadasınız denmemişti. Ama siz ne olur ne olmaz evden ayrılmayın gibi bir şey söylenmişti. Ama hiç kimse de hani böyle bir karantina söz konusu değildi. Neyse biz olabildiğince önlem almaya çalıştık falan. Sonra bir, bir kere daha mail geldi. İşte mailde şunu söylediler. Daha doğrusu evet bir grubumuz var. Grupta şunu söylediler.
E, yirmi beş Mart'a kadar hepimiz karantina altındayız. Ve ben sordum işte bu resmi bir karantina mı yoksa böyle hani korunma amaçlı bir karantina mı? Bunu kendimiz mi yapıyoruz? Sonra bunların Sanepid diye bir organizasyon diyeyim artık, sağlık şeyi. E, oradan bir mail geldi ve mailde şunu söylüyordu. yirmi beş Mart'a kadar bizim binada çalışan, bütün şirketlerde değil ama bizim binada çalışan herkes resmi karantina altında. Yani markete gidemeyiz, işte çöpünüzü bile atmaya çıkmamanız gerekiyor gibi bir mail geldi bize. Sonra biz onu teyit ettik. İsimlerimiz, telefon numaralarımız, adreslerimiz bu Sanepid denilen organizasyona gönderildi. Sanepid e, yani şöyle bizi gelip evde kontrol edecekler. Polis kontrolünü bekliyoruz. Tabii birçok insan olduğu için o binada çalışan henüz kontrole gelmediler bizi. Ama her an bekliyoruz ve işte bu yüzden evden ayrılmamamız gerekiyor. Zaten karantinada evden ayrılmayacağız ama diyelim ki dışarı çıktınız, çöpe attınız, o arada yakalandınız, bunun cezası olacak. Bir de zaten şunu biliyoruz, hani hep söyleniyor, gençler çok fazla etkilenmiyor ama işte etrafınızdaki insanları etkileyebilirsiniz. Belki siz sadece taşıyıcısınız, başkasına bulaştırabilirsiniz. Dolayısıyla öyle bir vebalin altına da girmek istemediğim için zaten evden ayrılmıyoruz. Ve bu sadece o şirkette çalışanları değil, şirkette çalışanların eşini, dostunu, akrabasını, işte e, ev arkadaşlarını ya da yakın arkadaşlarını da etkiliyor. Dolayısıyla benimle birlikte Arif de karantina altında. O da iş, evden ayrılamaz. Biz onunla aynı şirkette çalışmıyoruz ama e, benimle birlikte hani daha böyle yakın temasta olduğumuz için ondan dolayı onun da evden ayrılmaması gerekiyor. Sonra e, ama bunu şunu söyleyeyim. E, neyse oraya sonra geleceğim. Kafam içinde çok fazla şey var. O yüzden sıraya koymaya çalışıyorum. Sonra şöyle bir şey oldu. Ben şimdi ha, laptoplar geldi. Laptopları almaya biz gitmedik. Aslında önce bize söylenen şuydu. Tamam, siz birlikte bir yerde buluşacağız. Şirkete yakın bir yerlerde ama şirkete girilmeyecek. Çünkü orası temizlenmesi gerekiyor. Dezenfekte edilmesi lazım. Biz işte sizle buluşacağız. Herkes laptoplarını alacak. Neyse sonra bir telefon daha geldi. Evlerden kimse ayrılmıyor. Hiç kimse işte bir yere gitmiyor. Biz bilgisayarları evinize yollayacağız. Hepimizin evine laptoplarını gönderdiler. Şimdi biz aa, ikinci bir emre kadar bu ne zaman olacak bilmiyoruz. Hepimiz evden çalışıyoruz. Şimdi ben evden çalışıyorum. Ee, ama böyle hani aynı zamanda biz hepimiz iletişimdeyiz. Bazen soruyor işte menajerlerimiz, nasıl hissediyorsunuz? Bir sıkıntınız var mı? Bizim karantinamız şöyle, evdeyiz ama kendimizi kötü hissettiğimiz zaman bize bir telefon numarası verildi. O telefon numarasını arayacağız. Diyeceğiz ki işte benim semptomlarım şunlar. Onlar da gerekliyse gelip bizi alıp götürecekler. Ve şu anda bildiğim kadarıyla Łódź'da ya da işte Polonya'da herkese o test uygulanmıyor. En mantıklısı şu söyleniyor. Evlerinizde kalın. Eğer hasta olduğunuzu hissederseniz bizimle iletişime geçin. Neyse ben bugün sabaha kadar böyle çalışıyordum evde sıkıntısız bir şekilde. Tamam, dışarı çıkmıyordum ama başka da bir endişem yoktu. Sonra bizim liderlerimizden bir tanesi işte grubumuza mesaj yazdı. Bugün nasıl hissediyorsunuz diye. Bize böyle iyiyiz, hani fena değil falan. Herkes duygularını söylüyor nasıl hissettiğini. Ondan sonra e, liderim şunu söyledi. Bir haberim var dedi. Tabii biz hepimiz aşırı endişeliyiz. Hani ne haberi var? Acaba test oldu da pozitif mi çıktı? Çünkü biz hepimiz aynı ofiste çalışıyoruz.
Sonra dedi ki benim oğlum dedi iyi hissetmiyor. Boğazında bir ağrı var. O yüzden dedi ben Sanipet'i aradım. Onlar da bize çalışan, bütün Łódź'da yaşayan insanlara ee, şey yapacaklar. Test gönderecekler. Test yapılacak. Yani ben bugün şunu öğrendim. Bu önümüzdeki beş ila yedi gün içerisinde evime birileri gelecek ve bize test yapacaklar. Koronavirüsü bizde pozitif mi değil mi onu öğreneceğiz. Yani şöyle biraz karışık duygular içerisindeyim. Öncelikle evden çok uzaktayım. O beni biraz endişelendiriyor. Şimdi dilini bilmediğim bir ülkedeyim. Ee, o biraz beni endişelendiriyor. İkincisi burada hastaneye gitmeyi asla istemiyorum. Bu beni çok korkutuyor. Ve hep böyle internetten kontrol ediyordum. Polonya'da hiç iyileşen olmuş mu, hiç iyileşen olmuş mu diye. Bir tane iyileşen bugün neyse ki gördüm ama hani ben korkuyordum gidersem burada iyileşemezsem diye. Ondan sonra şu an dediğim gibi ne zaman geleceğini bilmiyoruz ama beş ila yedi gün içerisinde bize test yapmaya birileri gelecek. Onun dışında başka bir haberimiz yok. Aslında bir açıdan iyi oldu. Şöyle hani acaba bende var mı yok mu, bende var mı yok mu? O hani endişeyi yaşamaktan kurtulacağız. Ama bir açıdan da şöyle hani ya varsa ya pozitif çıkarsa diye. O yüzden şu anda evde bekliyoruz. Bu benim dediğim gibi başında karantinamın birinci günü. Bir de bir şey daha eklemek istiyorum. Bir önceki videomda size göre ekranın sağ tarafına onu koyarım. E, iki tane Erasmus'lu arkadaşa yardımcı olmuştum. Onları e, Varşova'ya havaalanına götürmüştüm. Yani onlar...
Dük götürmüştük.
Evet, götürmüştük. Hemen
Bu arada şey, Polonya'da toplam iki yüz elli.
iki yüz elli kişi. Evet.
Evet.
Yani çok aşırı hızlı artıyor burada da açıkçası. Neyse önce şundan bahsedeyim. O, o iki arkadaş endişelenmesinler. Yani ben onları bıraktıktan sonra herhangi bir semptom falan hiçbir şey yok. Ya ben de virüs olduğunu düşünmüyorum zaten ama yani her ihtimale karşı aslında ihtimali de geçti artık. Bu mecburi oldu. Bu testi yapacaklar bize. Zaten ondan sonra da ben size bunun sonucunu paylaşırım. Pozitif mi negatif mi çıktı diye. Ee, öyle bekliyoruz bakalım.
Çekebilirsek geldiklerinde kamerayı gizlemek istiyoruz.
Evet.
Yani.
Yani şöyle aslında paylaşmak istiyorum. Önce ben şöyle zannettim. E, aşı yapacaklar. Kandan hani e, bakacaklar falan zannettim. Sonra grubumuzda yazılana göre sadece böyle işte tükürükten bir örnek alıyorlarmış. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ben de ancak sizi eğer gelip bu testi yaparlarsa ondan sonra bilgilendirebilirim. Ama öncesinde biz mesela hani daha evlere kapanmadan, karantinaya alınmadan gidip kendimize maske almıştık. O maskeyi de göstereyim hemen burada. Şöyle bir maske almıştık biz kendimize. Tabii bunları hiç kullanmadık çünkü sağlıklı hissettiğimizden dolayı. Ee, bir de şöyle okumuştuk, hani sağlıklı insanlar takarsa böyle ellersen işte bir şey olursa falan maskeden dolayı da hasta olabilirsiniz. O yüzden biz bu maskeyi takmadık ama sadece şöyle önlemler aldık. İşte ellerimizi yıkıyoruz. Hatta ben biraz fazla yıkıyorum sanırım, artık elim yara oldu. E, ya da çöpü möpü atmaya giderken daha önce, karantinadan önce eldiven giyiyorduk. Ama şu anda karantinada olduğumuz için dışarıda çıkamıyoruz zaten.
Ee, ama karantinadayken şöyle bir şey var. Çok fazla işte alışveriş yapabileceğiniz online siteler var. Tabii hani o konuda sıkıntı yaşamıyoruz ki biz alışverişimizi çok önceden yapmıştık zaten.
Bir de ben bir şey söyleyeyim. İlla karantinada olmak gerekmiyor. Evden çalışabilenler veya çıkmak zorunda olmayanlar bir zahmet çıkmasın.
Aynen.
Hatta bazı Facebook gruplarında yorumlar görüyorum hala soru soranlar. İşte filanca ülkeye vize başvurusunda bulunabilir miyim şu an falan diye. Galiba bazıları bunun hala bir şaka olduğunu düşünüyor.
Ya gerçekten.
Bırak vize başvurusunda bulunmayı, zaten birçoğu randevu şeyini, olayını da iptal etmiş durumda. Uçak yok ki yani, vizeyi alsan nereye gideceksin? Gitsen büyük olasılık bir on dört gün karantina süreci olacak.
Yani.
Yani bir zahmet totonuzun üzerinde oturun, evinizde kalın yani. Bu işin şakası yok. Burada hatta e, şu an bu videoyu çektiğimiz zamana göre bir kişi Türkiye'de öldü. seksen dokuz yaşındaymış ama yaşının da bir önemi yok. Sonuçta bir insan yani.
İnsan öldü.
Belki çok daha fazla, belki benden bile çok daha fazla yaşayacaktı yani.
Aynen.
Boşu boşuna bir virüsten dolayı ölmüş oldu yani ne yazık ki. Ki Türkiye'de de şu anda vaka sayısı doksan sekiz ki doksan sekizde de kalacağını ben değil kimse düşünmüyor zaten.
Düşünmüyoruz. Ya hızlı bir şekilde artıyor. Gerçekten ya mesela bazen şunu ben de hissediyorum. Ailemle bile konuştuğumda onlardan bile bazıları bunu ciddiye almıyor. Ama insan hiçbir zaman hani ay işte ben inanmıyorum. Ha, tamam inanmayabilirsin. Ama sonuçta yani inanmıyorum diye de ben gideyim partileyim. Ya mesela şöyle de bir şey duydum. E, hatta duymadım, bu bir gerçek. Burada bir restoranda e, restoranın kendisi ve belediye açıklama yaptı. İşte şu saatte, şu günde bu restoranda bulunan herkes bizimle iletişime geçsin. Çünkü orada koronavirüsü tespit edildi. Yani bir günde iki günde evde yemek yiyin. Yani dışarı çıkmayın. Ya da ne bileyim eğer çıkmak zorunda değilsiniz. Arif'in de söylediği gibi sadece işte şeyse e, evden çalışabiliyorsanız evden çalışın, çıkmayın. Belki siz sadece taşıyıcısınız. Belki gençsiniz, sağlıklısınız, bağışıklık sisteminiz çok iyi, başka insanları yani sizi etkilemeyecek. Ama başkasına bulaştırırsanız ve o insan yaşlıysa bu sefer hani onun vebalinden nasıl kurtulacaksınız? Ben mesela e, Türkiye'ye uçak kalktığını biliyordum, gidebilirdim ama şunu da biliyorum, gidenlerin birçoğu vakayı Türkiye'ye yurt dışından götürüyor, Avrupa'dan götürüyor. Hani onu da geçtim, kendi annem var. Yani gittiğim zaman ya anneme bulaştırırsam ve o benim kadar genç olmadığı için kolay kolay kurtulamazsa ya da vefat ederse Allah korusun, bundan dolayı hayatını kaybederse, yani böyle düşünüp biraz kendimizi eve kapatıp izole olmamız gerekiyor. Ya işte dizi izleyin, film izleyin, kitap okuyun. Hani yapacak bir şey bulursunuz. Hiçbir şey yapamıyorsanız evi temizleyin yani. Vakit geçiyor bir şekilde.
Ya tabii herkesin işi öyle evden çalışabilmeye müsait değil.
Tabii.
Mesela benim babam veyahut da annem. Ama en azından böyle ayıp olacak diye toka yapmak zorunda kalmayın yani.
Korona.
Artık bu işi ayıbı çoktan geçmiş durumda. Veyahut da öpmeye çalışmayın, sarılmayın. Bilmiyorum, sprey kolonya varsa en azından yanınızda bulundurun. Yani ara sıra elinize sıkın, yıkayın.
Varsa dezenfektan, sık sık dezenfektan kullanın.
Ya böyle film...
Aradaki mesafeyi koruyun, bir metre en azından.
Aynen. Ya da hapşıran birisi ağzını kapatmıyorsa uyarın, bu şekilde hapşırsın.
Şu şekilde
Yani çünkü o ağzından çıkan her şey havaya gidiyor, yere konuyor. Siz elinizi konduruyorsunuz, şey dokunuyorsunuz ve daha kolay hasta olabiliyorsunuz. Bu şekilde hapşırırsa, çünkü kolunun burasında hani hem kendisinin hem de sizin temasınız çok az olacaktır. O yüzden hastalık kapma riskiniz de azalacaktır. Yani böyle hani filmlerde izlediğimiz şeyler gerçek olmaya başladı. Hatta bu son zamanlarda bir tane film çıktı, Salgın diye. Aslında iki bin on birden beri vardı. O iki bin on birde yayınlanmıştı. Biz de hastalıktan sonra izledik. Ya birebir her şey aynı yani.
başrolde Matt Damon oynuyor.
Ya evet, başrolde aynen, hani adını da koyarım, izlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz.
Ona linkini de koyabiliriz, bakabilirsin. Belki iki bin on bir iki bin on iki yani çıktığı yıllarda izlemiş olsaydınız çok etkilenmezdiniz.
Aynen.
Hani çok vasat bir konusu yok değil, var ama bugünkü yaşananlarla birlikte izlediğiniz zaman yani her şeyin birebir yani yüzde doksan dokuz örtüştüğünü gördüğünüzde böyle bir etkilemiyor değil yani. Onu da izlemenizi tavsiye ederiz.
Aynen. Ben o, o yüzden o filmi koyarım aynen şeyini.
O filmde de maalesef Çin'den bulaşıyor bir şekilde hastalık. Ben de hep söylüyorum, ben İskender kebaptan başka bir şey yemeyen bir adamım yani. Bize kadar bulaştı artık. Ee, bir şekilde biz de etkilendik yani.
Ya şöyle, sosyal hayat tamamen bitti. Yani dışarı çıkmadan önce de, bu hastalık burada çok yayılmadan önce de insanlar böyle yavaş yavaş evine kapanmıştı. Aslında hatayı en başında yapıyoruz. Şöyle işte e, evlere kapanabiliriz, karantina olabilir tehlikesiyle hepimiz marketlere hücum ediyoruz. Sağlıklı insan da hasta insan da orada oluyor. E, dolayısıyla hastalığı oradan kapma riskiniz de var. Ve hiçbir yerde, Çin'de bile marketler kapanmadı ya da İtalya'da hani bir şekilde yoluna konuluyor, o şey, hani alışverişinizi yapmaya devam ediyorsunuz. Ama gerçekten markete ya da ne bileyim işte tuvalet kağıdına falan hücum etmenin bir manası yok. Ha diyeceksiniz ki sen de video koydun, sen de aldın ama ben gerçekten ihtiyacım olan kadarını aldım ve bunun başıma gelebileceğini biliyordum. Çünkü benim çalıştığım firmada benden başka iki bin beş yüz kişi daha çalışıyor. Ve ben her gün farklı farklı insanlarla iletişime geçiyorum. Onların aileleri var, işte çocukları okula gidiyor, eşleri var. Dolayısıyla ben onlardan hani res-, yani bir hastalık kaparım diye düşünmedim ama eninde sonunda ben bir karantina olacağını biliyordum kendimce. O yüzden onun önlemini aldım. Ama şu anda bile online sitelerden alabilirsiniz, alışverişi yapabilirsiniz. Yani şu aralar mesafenizi koruyun. Arif'in de daha önce söylediği gibi insanlarla tokalaşmayın, sarılmayın. Bu ayıp değil, utanması falan yok. Ee, bakalım ne zaman geçecek. Umarım aşısı ve bir çözümü bulunur yani. Benim dediğim gibi karantina günlerim çalışmakla geçiyor. Açıkçası ben çok sıkılmadım evde. Çünkü korktum.
Ben sıkılıyorum çünkü tam böyle kışın Polonya'da havalar zaten soğuk.
<laughs> Aynen.
O kadar soğuğunu çektik. Kapalı bir günlerini gördük. Havalar tam güzelleşti. Eve hapsolduk.
Aynen.
Niye?
Hapsolduk.
Çinlinin teki yarasa yedi diye. Yani artık mecburen biz de evde kalacağız yani, değil mi?
Ben sıkılmıyorum dediğim gibi. Benim çok fazla işim var. O yüzden çalışıyorum ama tabii hava çok güzelleşti. Dışarı çıkamamak, böyle nefes alamamak. En fazla balkona kadar çıkabiliyoruz. Bir de sürekli birilerinin gelmesini bekliyorsun. Önce polisi bekliyordum. Gelecek, kontrol edecek. Evde miyiz, yok muyuz diye. Şimdi bir de beş ile ila yedi gün arasında şeyi bekliyorum. Test için gelecekler. Onu bekliyorum. O yüzden belki saçma bulacaksınız ama evin hani böyle dağınık olmasın, her yeri toplayayım, her ihtimale karşı kendimi hazırlayayım diye. Bugün az önce hatta evi falan da toparladım. Böyle bekliyoruz. Ben işte ara ara böyle video çekip e, sizinle paylaşacağım karantina günlerimi. Günlerim nasıl geçiyor diye. Test olursa da çekebilirsem çekeceğim ama çekemezsem de umarım diyeceğim ki negatif çıktı. Sonuçta size geri döneceğim. E, şimdi videoyu artık bitiriyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Olabilirse, mümkünse evinizde kalın. Kendinizde değilse bile başka insanları düşünün. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın.